Hilafetin kaldırılmasından söz edeceğim bu dersimde. Halifelik makamı ya da hilafet kurumu aynı şeydir arkadaşlar. İlk kez bu makam Hazreti Muhammed'in e, vefatı üzerine Hazreti Ebubekir tarafından icra edilmeye başlanmış. Zaten peygamberin ölümünden sonra dört tane halife vardı biliyorsunuz. Sırasıyla Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali olmak üzere. Bu makam peygamberin yarım bıraktığı işleri tamamlamak, İslam devletini yönetmek adına oluşturulmuş aslında siyasi bir makamdı. Daha sonra Emevilerin eline geçti halifelik makamı ve saltanata dönüştü Yezid'den itibaren. Ardından Abbasiler bu kurumu devraldılar ve Büyük Selçuklu Devleti zamanında halifeliğin siyasi yetkileri Selçuklu sultanlarına geçti. Çünkü Tuğrul Bey halifeyi e, iki kez Şii Büveyhoğlu tehlikesinden kurtarmış ve halifenin elindeki bazı siyasi yetkileri devralmıştı. O günden sonra Selçuklular artık İslam aleminin siyasi liderliğine soyundular. E, fakat hiçbir zaman e, o tarihlerde halifelik henüz Türklere geçmedi. Abbasi Devleti'nin Moğollar tarafından yıkılmasından sonra bin iki yüz elli sekizden sonra halifenin uzak akrabalarından birisi Memlük Sultanı Baybars'a sığınıyor biliyorsunuz. O katliamdan kaçıyor. Baybars bu kişiyi Mısır'da halife ilan ediyor. Böylece halifelik kurumu Memlüklerin denetimine geçiyor. Fakat burada şunu unutmamak lazım. Evet, Memlük Devleti bir Türk İslam devletidir ama halifelik kurumu ayrıdır, sultanlık kurumu ayrıdır. Bu durum bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşı'na kadar sürüyor. Yavuz Sultan Selim Ridaniye ile Memlükleri ortadan kaldırıyor. Son halifeyi İstanbul'a davet ediyor. Kutsal emanetleri de bu arada getiriyor. Bu birçok kitapta ya da birçok kaynakta halifeliğin Osmanlı'ya geçmesi şeklinde değerlendirilebilir. Fakat Yavuz Sultan Selim hiçbir resmi kaynakta ve evrakta kendisinin halife olduğunu belirtmemiş. Tam tersi son derece mütevazı bir ünvan kullanarak ben Hadimül Haremeyni Şerifeynim demiş. Yani ben kutsal toprakların hizmetçisiyim demekten geri kalmamış. Kanuni, e, Sarı Selim, üçüncü Murat, üçüncü Mehmet, bakın bu sultanların hiçbirisi halife olduklarını belirtmiyorlar. Ta ki bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'nda birinci Abdülhamit'e kadar. Ne zaman ki Kırım kaybediliyor, ilk kez Müslüman bir toprak kaybediliyor, o zaman birinci Abdülhamit halifeliğin birleştirici gücünden siyasi olarak yararlanma yoluna gidiyor. İkinci Abdülhamit'i de biliyoruz, İslamcı politikasıyla ünlüydü, o da sık sık halife olduğundan bahseder. Daha sonra beşinci Mehmet Reşat geçer, o da hem Trablusgarp Savaşı sonundaki Uşi Antlaşması'nda hem de Birinci Dünya Savaşı'na girerken Cihat-ı Ekber ilan ederek halife olmasından bahseder. Demek ki halifelik makamı dini bir makam olmaktan çok siyasi bir makammış arkadaşlar.
Aslında yirminci yüzyılda artık bu makamı Almanya gibi, İngiltere gibi daha çok emperyalist devletler e, Orta Doğu topraklarında söz sahibi olabilmek için kullanıyorlar. Yani onların e, çıkarlarının bir sonucu olarak halifelik makamı kullanılıyor. Zaten e, Arapların isyan etmesiyle birlikte Hicaz cephesinde Birinci Dünya Savaşı'nda ümmetçilik ideolojisi bitmişti. Artık ulusçuluğun revaçta olduğunu görmüştük biz. Dolayısıyla e, artık halifelik makamından e, bu yüzyılda söz edemiyoruz. Halifelik artık işlevini kaybetmiş, çağın gerisinde kalmış. E, bakın demokratik bir e, yeni Türk devleti kuruldu. Demokratik, çağdaş, laik ve ulusal yeni Türk devletinde bu makamın e, gerekliliği yok. Ve birçok devrim yapılacak. Toplumsal düzen kökten değiştirilecek. Bu devrimler yapılırken e, halifelik makamının oluşturabileceği engelleri de göz önüne alarak Mustafa Kemal Paşa derhal bu kurumun kaldırılması gerektiğinden bahsediyor. Fakat buna karşılık bazı çevreler, Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Rauf Orbay bile bazı İstanbul gazetelerine verdiği demeçlerde halifelik kurumunun kaldırılmasından doğabilecek rahatsızlıkları dile getiriyor. Son zamanlarda Halife Abdülmecit Efendi de sık sık İngiliz elçilerini ağırlamaktan dolayı memnuniyetini dile getiriyor. E, halifelik makamından hoşnut olduğunu ve hatta aylığının derhal artırılması, zam yapılması gerektiğini bildiriyor. İşte son günlerde ortaya çıkan tartışmalar, e, hatta üstüne tuz biber olan bir olay var. İki tane Hintli Müslüman lider, Ağa Han ile Emir Ali, Başbakan İsmet e, Paşa'ya e, mektup yazıyorlar. Halifelik kurumunun çok önemli olduğunu, e, ileride kaldırılmasının doğurabileceği zararları böyle resmen ultimatom şeklinde Türkiye Cumhuriyeti'ne bildiriyorlar. Fakat bu mektup e, Başbakanın eline geçmiyor. Nasıl oluyorsa gerici İstanbul gazeteleri tarafından e, basılıyor ve ortalık alevleniyor, tartışmalar uzuyor. En sonunda mecliste bu konu dile getiriliyor Mustafa Kemal Paşa tarafından ve üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırılması için bir oylama yapılıyor. Oylama sonucunda da halifelik makamına son veriliyor. Bakın üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde, yani halifeliğin kaldırıldığı gün aslında, e, birçok değişiklik yapılır. Erkan-ı Harbiye Umumiye Vekaleti kaldırılıyor arkadaşlar. Bu Savaş Bakanlığı demek. Yani adam hem, e, asker hem bakan, ordu ve siyaset iç içe. Fakat bunun yerine kurulan yeni kurum Genelkurmay Başkanı'dır, e, siyasetçi değildir, sadece asker. Demek ki bunun kaldırılıp bunun kurulmasındaki amaç orduyu siyasetten ayırmak ve böylece cumhuriyetçilik ilkesini yerleştirmek.
Din devletten ayrıldığı zaman adı laiklik olur. Mesela halifeliğin kaldırılması toplumun laikleşmesi demek, devletin laikleşmesi demek. Fakat bu makamın kaldırılıp yerine bunun kurulması cumhuriyetçiliğe girer arkadaşlar. Şeriye vekaleti kaldırılıyor. Şeriye vekaleti çıkacak kanunları dinen onaylayan bir makamdı. İkinci Mahmut tarafından kurulmuştu. Fakat artık dini onaylamaya ihtiyaç yok. yirminci yüzyılda böyle bir gerekliliğe lüzum yok. Dolayısıyla bu makam kaldırılıyor. Dini işlerin yer, e, yerine getirilebilmesi için e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı olarak Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor. Evkaf vekaleti Osmanlı'dan kalma, atalarımızdan kalma vakıfları düzene sokan bir kurumdu. Fakat son zamanlarda çıkarcı ve zengin grupların eline geçmişti. Halbuki bu tür vakıfların e, tamamen topluma hizmet etmesi lazım, ihtiyacı olan vatandaşlara hizmet etmesi lazım. Bu amaçla bu da denetim altına alınmış, yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuş. Bakın üç tane kalkan kurum var, üç tane de onun yerine kurulan kurum var. Aynı gün çıkarılan iki tane de yasa var arkadaşlar. Birincisi hanedan üyelerinin yurt dışına çıkarılması hakkında kanun. Bütün hanedan üyeleri, Abdülmecid'in çocukları, torunları, damatları taşınmaz mallarını bırakmak suretiyle İsviçre'ye çıkarlar. Çünkü yurt içinde kaldıkları takdirde belki de dış mihrakların oyuncağı e, olmalarından korkulur, endişe edilir. Bu amaçla yurt dışına çıkarılıyorlar. Aynı gün çıkan kanun, eğitim ve öğretimin birleştirilmesi hakkında kanun. Tevhid-i tedrisat. Tevhid birleştirmek demek, tedrisat eğitim öğretim kurumları biliyorsunuz. Medreseler olsun, azınlık okulları olsun, misyoner okulları olsun. Bu İngiltere'nin, Amerika'nın, Almanya'nın, Avusturya'nın, İtalya'nın açtığı yabancı kolejler olsun. Bunların hepsi e, aynı çatıda toplanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kanun ve kurallarına göre hareket edecekler artık. Artık Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izin alınmadan asla okul falan açılamayacak ülkede. İşte halifeliğin kaldırıldığı gün yapılan değişiklikler bunlar arkadaşlar. Ee, bu, bu seneki üniversite sınavının e, inkılap tarihindeki en son konusudur. Ee, yine K P S S'de de önemli bir konudur. O yüzden bilinmesinde fayda var. Görüşürüz.